Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Kanz withme iki Oyun Parkı beşiği. Önceki ürünümüzün içerisine çıkan aksesuarlardan bahsedeyim. Ee, direkt şu şekilde bir alt açmasıyla geliyor. Ekstra olarak paralel bir şekilde üste geçebilecek bir sinekliği mevcut. Seyyar bir organizer mevcut. Şu şekilde bezi konumlandırabileceğimiz, e, ıslak mendil ve kremlerini konumlandırabileceğimiz bir organizer. Ürünü kapattıktan sonra içerisinde konumlandıracağımız taşıma çantası. Aynı zamanda ürünün sallama modunu aktifleştirmek için seyyar sallanma aparatlı kutu içerisinde çıkıyor. Ürünümüzün iç kullanım olarak ölçü yetmiş yüz on santim standartlarına uygun olarak geliyor. İki ayrı kademede kullanıyoruz. Üst kademenin kullanım süresi e, maksimum on beş kiloya kadar desteklemekte. Alt kademeye aldığımızda maksimum yirmi beş kiloya kadar taşımayı desteklemekte. Ürünümüz anne yanı olarak geçen bir park beşik. Anne yanı modunu aktif halde kullanmak için yanda bulunan ok işaretlerinin yönüne doğru plastiklerimizi çekerek iki ve toplamda üç kademe olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Hemen iç kısımdaki konumlandırılan fermuarları açarak buradaki kumaşın fazlalığını şu şekilde iç kısımda muhafaza edebiliyoruz. Yukarı doğru çektiğimizde yine ok işaretlerinin olduğu kısma doğru plastiklerimizi çekiyoruz. Arada bir ara kadememiz var. Yine yukarı doğru çekebiliyoruz. Ürün direkt bir tarafında, yani şu şekilde karşılıklı iki teker moduyla geliyor. Frenli bir teker yapısına sahip. Bir yere götürüp getirirken tek tarafını kaldırıp çok rahat şekilde ürünü götürüp getirebilirsiniz. Ürünü üst kademede kullandıktan sonra alt kademeye almak için hemen şu orta kısımda fermuar konumlandırılmış. Fermuarımızı tamamen açıyoruz. Dört taraftaki fermuarı açtıktan sonra ara hamak parçasını şu şekilde bir kenarda konumlandırıp bekletiyoruz. Şu şekilde karşılıklı geçen demirlerimiz mevcut. Şu demirler ve ara hamak filesi iptal oluyor. Üst kademenin kullanım süresi bittikten sonra bunları iptal ediyoruz. Daha sonraki süreçte Ara hamak aparatımızı alt kısmına konumlandırıyoruz. Üzerine bebek yatağını koyduktan sonra gönül rahatlıkla kullanım sağlayabiliriz. Belli bir yaş aralığı sonrasında çocuk alıştıktan sonra buradaki pencere sayesinde çocuk kendisi buradan girip çıkabiliyor. Bunu açtıktan sonra şu şekilde haman alt kısmında konumlandırabiliriz. Yan taraflarında görmüş olduğunuz kemer klipsleri sayesinde özellikle anne yanı modu olarak kullandığımızda içerisinde çıkan kemer sayesinde burada birleştirerek kendi yatağımıza sıfıra sıfır yanaştırıyoruz. Burada görmüş olduğunuz boşluğu kapatmak için iç kısmında bir fermuar konumlandırılmış. Fermuarı yukarı doğru kaldırarak ürünü normal bir oyun alanı o halde de getirebiliyoruz. Kanz Withme'nin en büyük avantajlarından bir tanesi özellikle şu alt kısımlarda kullandığı kalın kumaş. Birçok üründe daha sentetik bir kumaş kullanırken bunda daha kalın bir kumaş kullanıyor. Ee, çocuk hareket dönemine geldiğinde neredeyse hiç ses çıkarmayacak ürünlerimizden bir tanesi. Ürünümüz kapandığı zaman çok az yer kaplayan bir ürün. Öncelikle onu göstereyim. Kapatmak için öncelikle ara hamamımızı kaldırıp bir kenara bırakıyoruz. Ürünün iç kısmında görünen kırmızı kemeri yukarı doğru çekiyoruz. Ok işareti belirlenen dört taraftaki klipslerimizi kırıyoruz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İçinde konumlandırılan makaslar çift taraflıdır. Eğer bir tarafını bu şekilde unutursak ürün bu şekilde kalır. O yüzden muhakkak dört tarafını kırıp ürünü bu şekilde kapatmamız gerekiyor. Ürün paket içerisinde bu şekilde çıkacak. Koli içerisinde bu şekilde çıktıktan sonra bütün aksesuarlarını bir kenara koyup öncelikle yapmamız gereken işlem şöyle dört kanadını açıp daha sonra da orta göbeği bastırmak olacak. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle şu hata çok yapılıyor. Bir tarafını tam oturtmadan göbeği bastırdığımızda bunu yukarı doğru çekersek bile bunun oturma ihtimali yok. O yüzden önce göbek yukarıda olacak. Dört kanadı bu şekilde oturtacağız. Ondan sonra göbeği aşağı doğru bastıracağız. Paketin içerisinde daha sonra çıkan diğer aksesuarlarımız dört demir, yine ara hamak piresi, sırasıyla onları yerleştireceğiz.
Fermuar geçiş noktalarına dikkat edin. Direkt bu şekilde tek tarafını oturttuktan sonra üç tarafında bir fermuarla, anne yanı olan tarafında ise bir fermuar sayesinde birleştirmemiz yeterli olacaktır. Bunları yerleştirdikten sonra içerisinde çıkan dört demirin bakın şu şekilde bir ince bir kalın uç kısmı var yuva olarak. Onu da iç kısımdaki yuvalarına yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra ara hamak direkt üst kısma oturtmamız yeterli olacaktır. Ara hamağın arka kısmında bakın cırtlı bir sistem çıkıyor iki tarafında. Bunu özellikle alt kademeye aldığımız zaman alt kademenin hemen bakın orta kısımda yine belirlenen bir kısım var. Oraya cırtlar yapışıyor. Alt açması bu şekilde paket içerisinde ayrı olarak geliyor. Yapacağımız tek işlem şu iki demiri alt açma kumaşına geçirip buradan karşılıklı bir şekilde birleştirmek olacak. Dediğim gibi seyyar bir organizer çıkıyor. Organizeri beşiğin herhangi bir tarafına, ön tarafı, yan tarafı veya alt açmayı konumlandırdığınız tarafa da yerleştirebilirsiniz. Yani çocuğun altını değiştirirken size en elverişli taraf hangisi oraya rahatlıkla birleştirebilirsiniz. Sineklik paralel bir şekilde üst kısmına oturuyor. Bizim dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de bu. Özellikle e, ürünü tamamen kapatıp kaldıracağımız zaman sallama aparatı kesinlikle beşiğin üzerinde olmamalı. E, ürüne takarken de daha doğrusu şu şekilde dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Hata yapma lüksünüz yok çünkü bunu ters takma ihtimaliniz yok. Şu şekilde ters takmaya çalışalım. Ürün zaten denk gelmeyecektir. O yüzden dikkat etmemiz gereken noktalardan biri şu. Bunu direkt şu alt profillere geçirip bırakıyoruz. Kullanmak istemediğinizde her seferinde çıkarmak zorunda değilsiniz. Alta çok rahat bir şekilde katlayabilirsiniz. Kullanıp aktif hale getireceğiniz zaman da bu şekilde geriye çekmeniz yeterli olacaktır.
Sallama aparatlarında sağ veya sol özelliği yok. Dediğim gibi sadece doğru bir bağlantı yapmanız önemli. Bağlantı yaptıktan sonra aktif halde kullanım sağlayabilirsiniz. İki tarafı da bu şekilde açtıktan sonra ürünümüzde sallama modu aktif hale gelmiş olacaktır. Ürünü nemli bir bezle çok rahat bir şekilde silebilirsiniz. Kesinlikle kumaş çıkıp makineye atılmaz. Çünkü profillere perçinlenmiş bir şekilde geliyor. Ama nemli bir bezle leke tutmayan bir kumaş olduğu için rahat bir şekilde silebiliyorsunuz. Ürünün kullanım olarak sıfır yirmi beş kiloya kadar destekleyen bir yapıya sahip. Aynı zamanda üretim standardı ise E N yedi yüz on altı iki bin on iki standartına uygun olarak da geliyor.